Hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? <clears throat> Görüyorsunuz çok güzel bir Didim gününden yine size merhaba diyorum. Yaz sıcağı çok güzel. Şimdi nereye gidiyoruz dostlar? Didim'den Pamukkale'ye gideceğiz ve gezilmesi gereken her yeri, yenilmesi gereken tüm yemekleri yiyeceğiz dostlar. Gideceğimiz rotaları bir sayayım. Pamukkale travertenlerine gideceğiz. Hierapolis Antik Kenti, Kleopatra Havuzu, bu antik kentlere gideceğiz. Yani aklınıza gelebilecek kaplıcalar olsun, mağaralar olsun, şelaleler olsun, her yere gideceğiz ve yemeklerini de yiyeceğiz. Özellikle bu tandır kebabı, işte kuyu kebabı diyorlar, yen böreği, çaputaşı, zafer gazoz falan çok ünlüymüş. Onları da yiyeceğiz. Size her şeyi göstereceğim. Masrafları da söyleyeceğim. Onun haricinde kaldığımız oteli de göstereceğim. Belki size referans olabilir dostlar. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. İsterseniz başlayalım. Şimdi yola çıktık. Aydın Söke'ye doğru gidiyoruz dostlar. Paralı yoldan gideceğiz çünkü diğer yol o kadar berbat ki dağ yolları. Yani hem benzin bakımından hem de arabanın alt takımları gitmesin diye oradan gideceğiz. Ortalama 3 saatlik bir yol, 200 küsur kilometrelik de bir mesafe gösteriyor. Bakalım, yollar genel olarak açık, güzel, hava da güzeldi. Bugün biraz yağmur yağacağını gösteriyor ama bakalım, bugün gideceğiz. Yemek yerleri, gezilecek yerler, her yeri göstereceğim. Umarım size güzel bir referans olacaktır. Oraya vardığımızda artık görüşürüz. Dostlar, Pamukkale travertenlerine geldik. Yalnız şu an güney girişine gidiyoruz. Size tavsiyem kuzey girişine gitmeyin. Biz ilk kuzey girişine gittik. Google Maps öyle gösterdi ama 2,5 kilometre yürümeniz gerekiyor. Servis araçları da golf arabaları var ama güney girişine giderseniz direkt 500 metre yürüyerek gidebiliyorsunuz. Buranın içerisinde Kleopatra Havuzu da bulunmakta. Şimdi varmak üzereyiz. Dostlar geldik, arabayı park ettik. Böyle park alanı var. Güney kapısından girince direkt otobüslerin olduğu yere park etmeyin. Aşağı gelirseniz böyle park yerleri olduğunu görürsünüz. Araba 20 lira dostlar. Ve burada hem travertenlere gireceğiz hem de bu Kleopatra Havuzu, herhalde bu havuz da bulunmakta. Yani iki yeri bir arada görebiliyorsunuz şimdi. Görüyorsunuz, bilgi alabileceğiniz yerler var. İçeri gireceğiz. 500 metrelik bir yürüyüş olacak. Her şeyi göstereceğim. Görüyorsunuz Hierapolis antik kentini de gösteriyorlar burada hangi noktalardan gidilebileceğini. Burada müzeler var dostlar. Şimdi girişler de buradan. Şimdi girişlere bir girelim bakalım, bayağı turist de var. Ne kadarmış, nasılmış hepsini de göstereceğim şimdi.
Tuvaletler, her şey var burada dostlar. Şu an girdik. Dostlar, gördüğünüz üzere 150 lira verdik. Eşim yabancı olduğu için bende de müze kartı vardı. Müze kartına bedava.
2 numara yaz, ben gideceğim.
Böyle golf araçları da var dostlar. Golf araçları da herhalde kiralayabiliyorsunuz. Dostlar, Hierapolis antik kenti gerçekten UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi ve yani korunuyor sit alanı ve tarihi milattan önce 2. yüzyıla kadar dayanıyor. Burada 2. yüzyılda Bergama Kralı tarafından yapılmış ve cehennem kapısı da bulunmuş. Özellikle o cehennem kapısını görebilirsem size göstereceğim. Oraya giren hayvanların öldüğü görülmüş. Yani çok büyük karbondioksit çıkıyormuş o kapıdan dostlar. Orayı çok merak ediyorum. Yeni bulunmuş. Bakın görüyorsunuz orada birçok kalıntılar da var. Dini mabet yerleri var. O kadar çok şey var ki görüyorsunuz. Direkli Kilise, Anıtsal Çeşme, Apollon Tapınağı, her şey burada. İşte Pamukkale. Burası Pamukkale dostlar. Gerçekten pamuk gibi duruyor ama aslında pamuk değil, bildiğiniz kaya. Gördüğünüz üzere evet sular var. İnsanlar aşağı iniyorlar. Hatta mayolarını girenler içine bile giriyorlar dostlar. Gördüğünüz üzere ayakkabıyla izin vermiyorlar buraya girmeye, dikkat edin. Ama genel olarak böyle. Mayoyla girenler de vardı, bizde gerek yok. Ayağımızı sokacağız sadece. Ama cidden çok keskin kayalar. Onun için dikkat edin buralarda. Gerçekten düzgün yürüyüş yolları yok yani. Gelin bakalım nasıl olacak girdiğimizde. Ama bayağı sezon olduğu için yoğun dostlar. Eşim de burada bayağı etkilendi. Yani sular bayağı sıcak ve tatlı su dostlar. Sanki böyle tuz kayası gibi duruyor ama aslında gerçekten bildiğiniz kayanın beyaz rengi. Gördüğünüz üzere böyle, özellikle fotoğraf çektirmek istiyorsanız yukarıda o kadar çok insan var ki fotoğraf çekemezsiniz. Gerekirse aşağı yürüyün, aşağıda fotoğraf çekileceğiniz çok alan olacak ve ayrıca yerler kaymıyor. Aşkım, Pamukkale'yi sevdin mi? Nasıl?
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel dostlar. Bu taraflarda güzel fotoğraflar çekilebilirsiniz duvarda ya da burada. O çektiğimiz fotoğrafları göstereyim. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Önceden gideceğimiz yerleri de haberdar olursunuz. Gelin yavaş yavaş biraz daha aşağı inelim ama genellikle böyle katmanlar bulunuyor. Foto çekilmek için böyle melek kostümleri de satılıyor. Ya da kiralayabiliyorsunuz herhalde.
Görüyorsunuz böyle havuzun içerisinde insanlar bedenlerine kil, bacaklarına, bedenlerine kil koyuyorlar dostlar. Herhalde şifalı ya da deriye iyi geliyor gördüğünüz üzere. Dostlar, Pamukkale şeyden, travertenlerden çıktık. Hemen burada herhalde antik pul. Bura cehennem kapısı mı ya? Şimdi gireceğiz herhalde antik pulda. Havuzda bura olması lazım. Gördüğünüz üzere antik kentin içerisinde en az burada bir 2-3 saat harcamanız lazım dostlar. Bu antik havuza da geldik dostlar. Bakalım bura nasılmış. Dostlar burası da işte Kleopatra havuzu ünlü. Bura milattan önce işte 2. yüzyılda deprem sonucu herhalde sütunların yıkılması sonucu çukurlar oluşmuş ve buranın da su dolmasıyla birlikte gördüğünüz üzere havuza dönmüş. Normalde girişte yüzmek yasak deniliyor ama gördüğünüz üzere insanlar yüzüyor. Şuradan giriyorlar. Aslında buraya geçiyorlar. Bu kadar. Ve gördüğünüz üzere para ödüyorlar. Fotoğraf çektirenler de var dostlar. Yani orada insanlar havuzda yüzüyor ve havuz çok kirli. Yani yüzeyinden gördüğüm kadarıyla buradan buraya kadar geliyor. Ve burada da çok kirler var ve insanlar buradan su içiyor. Yani bilmiyorum ne kadar analiz raporları ya da denilenler doğru, turizm amaçlı mı gerçek amaçlı mı diyorlar ama yani burada insanların düşünsenize yüzdüğü yerde su içmezdim. Bilmiyorum dostlar, siz ne düşünüyorsunuz? Dostlar şu an çıktık. Bu ünlü Kleopatra havuzu. Normal 100 ne kadardı? How much it was? 100, 100, 130 lira. 7-12 yaş yani küçüklerde. Herhalde yarı fiyatı 70 lira falan civarındaydı. Ve müze kartı olanlara %50 indirim var ama dostlar çok kirliydi ve hani orada yüzeceğin maksimum 15-20 dakika hiç değer mi? Değmez bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ve çok kirliydi ve özellikle hani suyu içenler de vardı. Bilemiyorum, belki dedikleri doğrudur da. Şu an Kleopatra havuzu ora. Apollon Tapınağı ve görüyorsunuz tiyatroya gidiyoruz dostlar. Şu an antik tiyatroya geldik. Bura 8 basamak ve 4 ada üzerine kurulmuş. Ve 2009'da restorasyonu yapılmış dostlar, görüyorsunuz, mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Dostlar şimdi bitirdik. İşin açıkçası o kadar sıcak ki bir de öğlen 12'si. Genel olarak önemli yerlere gittik. Yani göstermeye çalıştım sizlere de. Şimdi güzel yemek yemeye gidiyoruz. Bu çaput aşı diyorlar, pilavı, Denizli kebabı. Yemeklerini deneyeceğiz. Onun için de merkezde internette bir yer bulduk. Denizli merkeze gidiyoruz dostlar. Artık orada görüşürüz. Yemekleri de gösteririm size. Haydi.
Dostlar, kebapçı Enver'e geldik ve Denizli kebabı sipariş ettik ve gördüğünüz üzere herhangi bir çatal vermiyorlar. Her şeyi elle yemeniz lazım. Salatası ve ünlü Zafer gazozu. Dostlar şimdi çıktık. 2 kişilik Denizli kebabı, gazoz, içeceklerle birlikte 215 liraydı artık. Siz fiyat nasıl? Bence normal. Bir kerelik denedik. Eti mükemmeldi. Buraya geliyorsanız kesinlikle deneyin. Burada da Denizli merkez dostlar. Güzel Denizli kebabını yedikten sonra burada Hacı Şerif varmış. Orada hani tatlı yememizi önerdiler. Bakalım. Dostlar Hacı Şerif'e geldik. Burada ünlü helvaları var. Gördüğünüz üzere. Eşim de şimdi deneyecek. Normal dondurulmuş helvayı biliyorsunuz. Kahvaltılarda falan yediğimiz bu helvayı ilk defa deneyecek. Burada aldık. İki tanesi 44 lira dostlar. Çok güzel kokuyor. Taptaze. Bakalım eşimden yedikten sonra reaksiyonları da söyleyeceğim. Dostlar helvanın altında dondurma var. Mükemmel. Eşim de çok beğendi. Dostlar şimdi Kaklık Mağarası'na gidiyoruz. Denizli merkezden 40 dakika uzaklıkta gösteriyor. Hacı Şerif çok güzeldi. Tereyağlı, en basit tereyağlıydı. Tereyağlı helvasını kesinlikle deneyin. Leblebiden de yapmışlar. Ama leblebi helvası çok spesifikti yani hiç beğenmedim. Ve çok tatlıydı. Ve özellikle burada tandır kuyu kebabı yiyin. Yani adamlar kuyudan çıkartıyorlar böyle elleriyle parçalıyorlar. O kadar lokum gibi ki kesinlikle değer. İki kişilik artık ne kadar yaptılar bilmiyorum da kaç gram. Yani 215 lira iç ve Zafer gazozu da içtik. Gayet güzeldi. Kesinlikle buraya geliyorsanız deneyin. Genel olarak yani ortalama helva ile birlikte 250 lira. İki kişi tuttu dostlar. Öğle yemeğimiz tatlı da dahil. Dostlar Kaklık Mağarası'na geldik. Denizli merkezden ortalama 20 dakika uzaklıkta. Bakın su kaynak suları nasıl sürekli aşağı akıyor. Mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Dostlar sesleri duyuyor musunuz? Bu Türkçe'de ismini unuttum. Buraya yazacağım. Cik cik diye sesleri geliyor. Şu güzelliklere bakın ya. Buraya kesinlikle gelin dostlar. İnanamıyorum ya. Nasıl oluşumlar.
Görüyorsunuz mağaranın bu kısmı beyazken bu kısmı yeşil ve kuru kalmış tarafı. Sanki yosunlaşmış gibi ama yosunlaşmamış. Artık hani kimyasal etkileşme gazlardan dolayı belki yeşillere kalmıştır. Bilenler yazsın dostlar, ama genel olarak ya ben çok üzüldüm. Buraya kimse gelmiyor ama kesinlikle buraya gelmeniz lazım ya. İnsanların gerçekten gelip görmesi lazım. Dostlar özellikle bu mağarada birçok yosunların da oluştuğu ve özellikle mağara içerisindeki birçok termal suyun özellikle deri hastalıklarına çok iyi geldiği söyleniyor. Gördüğünüz üzere akşamleyin de özellikle ışık oyunları oluyormuş ve görebiliyor musunuz yani güzelliklerini. Genel olarak böyle burada işte havuzlar da varmış ama şu an kapalıymış. Şu an şeyden çıktık, mağaradan çıktık. Şimdi Ağlayan Şelale'nin olduğu yere gidiyoruz. Dostlar şu an polis çevirmesine takıldık. Bir şey olmadı. Polis memuru çok nazikti. Şu an bir yol çalışması var burada. Buraya geleceklerin haberi olsun. Yaklaşık 10 kilometrelik bir yol böyle sürüyor. Dostlar şu an zar zor geldik Ağlayan Kaya, gördüğünüz üzere. Hocanın yeri diye geçiyor. Yemin ediyorum öyle dağlık yollardan gelmeniz lazım ki yani mahvolduk ama bakalım şimdi değecek mi göreceğiz. Vallahi eşimin migreni çıktı. Su bulabildik. Her 100 metrede bir kuyular açılmış. Doğal sular çıkıyordu. Yani burada hiçbir şey yok ama su bulabiliyorsunuz dostlar. Şimdi Ağlayan Kaya'ya giriyoruz. Dostlar burası ayrıca restoran ve gördüğünüz üzere burada kahvaltılık, sabah kahvaltıya da gelebiliyorsunuz. Ve o Denizli'de geldiğinizde uğramanız gereken ünlü işte şelale, ağlayan duvar burası 30 metre yükseklikte dostlar. Ve burada görüyor musunuz kaç yıllık çınar ağaçları bulunmakta. Do you think it is worth? Değer mi sence? <laughs> Yani. Genel olarak böyle dostlar. Burada da görüyorsunuz kendi alabalıklarını yetiştiriyorlar. Dostlar şu an şelalenin direkt önüne geldik ve su sop soğuk. O sop soğuk suyu var. Mükemmel. Buraya değer mi? Değer ama gerçekten dostlar arabayla geldik. Yani çok zor ya. Hani bilmiyorum. Neyse değdi diyelim ama yolları çok kötüydü yani. Ben çok korktum yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Abi sular mükemmel ya.
Oo, çok soğuk. Dostlar çıktık şimdi. Ayrıca gördüğünüz kendi alabalıklarını yetiştiriyorlardı. Burayı gördükten sonra gerçekten değer dedim ama yolları çok kötü. Ama şaşırdım. Bir tane bile turist yoktu. Özellikle mağarada ve burada. Yani size ciddi diyorum, eğer buralara gelmeyi düşünüyorsanız bu mağaraya, pardon, şelaleye kesinlikle uğrayın. Çok güzeldi. Şimdi otelimize gidiyoruz. Dostlar otelimize geldik. Otelin ismi Dolphin Yunus Otel diye geçiyor. Yani günlüğü 450 liraydı. En ucuzuydu işin açıkçası. Burayı kiraladık. Böyle yatağımız bulunmakta. Şöyle bir duşa kabin, yani tuvaletimiz var. Eşim uzandı, yoruldu. Burası da otel dostlar. Dostlar genel olarak video böyleydi. Biraz havuza girdim. Şimdi gidip yemek yemeye gidiyoruz. Yani yemek almaya gideceğim. Bizim bulunduğumuz otel park yeri de bulunmakta demeyi unuttum. Ve direkt bunun arkası zaten Pamukkale Travertenleri dostlar. İsmini zaten göstermiştim size, söylemiştim. Dolphin Yunus diye geçiyor. Arabanızı bırakacağınız özel bir alan da var. Gayet güzel. Kahvaltı da dahil bu arada. <clears throat> Bazı mağaralar ve şelaleler de var da gider miyiz bilmiyorum. Salda Gölü biraz kafamı çeldi, bakalım. Ama genel olarak Pamukkale'den gösterebileceklerim bunlar dostlar. Zaten eğer Salda Gölü'ne gidersek de sonraki vlogda göreceksiniz. Çok teşekkürler. Sorularınız, yorumlarınız, düşüncelerinizi yoruma bekliyorum. Çok sağ olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.